Hayal et. Loş bir odadasın. Hava arzuyla dolu, aranızdaki gerilim o kadar yoğun ki dokunsan hissedebilirsin. Ellerin onun teninde geziniyor. Ama bir sorun var. Beklediğin tepkiyi vermiyor. Nefesi hızlanmıyor, gözleri o kıvılcımı yaymıyor ve en kötüsü ertesi gün mesajı saatler sonra geliyor. Tanıdık geliyor mu? Yalnız değilsin. Çoğu erkek kadınların yaptığı şeylerden değil, yapmadıklarından dolayı uzaklaştığını bilmiyor. Ama bugün sana bir sır vereceğim. Hiçbir kadın senin yüzünden değil, hissetmediği şeyler yüzünden uzaklaşır. Bu bir sihir değil. Bu psikoloji, biyoloji ve biraz da sanattır. En büyük hata ne mi? Erkekler seksin kıyafetler çıkınca başladığını sanıyor. Büyük hata. Kadınlar için oyun çok önce başlıyor. Dokunduğun detaylarda, uyandırdığın hislerde, en önemlisi de zihniyle kurduğun bağda başlıyor. Bugün sana pozisyonlardan ya da karmaşık tekniklerden bahsetmeyeceğim. Sana kadınları bağımlı hale getiren üç gizli noktayı göstereceğim. Bunları keşfettiğinde onun dünyasında bir ilke dönüşeceksin. Gerçek şu ki, kadınlar senin yeteneklerine değil, onlara hissettirdiklerine bağlanır. Vücutları belli uyaranlara tepki verecek şekilde tasarlanmıştır. Ama erkeklerin çoğu bunları bilmez. Düşün, onun teni bir hazine haritası ve bu üç nokta altının gömülü olduğu yer. Onları keşfettiğinde sadece onu zirveye çıkarmayacaksın, aynı zamanda onu gerçekten anlayan tek erkek olacaksın. Ve unutma, bu sadece fiziksel bir keşif değil. Kadınlar bedenlerinin yanı sıra duygusal olarak da uyarılmak ister. Eğer ona dokunurken duygularını da harekete geçirirsen, aranızdaki bağ çok daha güçlü olacak. O yüzden acele etme, anın tadını çıkar ve onun tepkilerine kulak ver. Çünkü bir kadının vücudu, senin onunla nasıl bir bağ kurduğunu anlatan en dürüst rehberdir. İlk nokta. Ne bacaklarının arasında ne de göğüslerine yakın. Aslında çoğu erkeğin hiç düşünmediği bir yer. Boynunun tam tabanı, omurgasının başladığı yer. Masum görünen bu bölge, vücudunun en hassas noktalarından biri. Neden mi? Çünkü doğrudan duygusal merkezine bağlı. Parmakların burayı hafifçe okşadığında vücudu güven ve bağlılık hormonu olan oksitosin salgılar. Sanki bir düğmeye basmışsın gibi. Ama dikkat! Burası acele edilecek bir nokta değil.
Kadınlar aceleci hareketlerden hoşlanmaz. Eğer acele edersen savunmaya geçer. Eğer doğru yaparsan omuzları gevşer, göz kapakları ağırlaşır. İşte savunmasının düştüğünün işareti. Etkili bir yöntem ne mi? Ona yaklaş, kulağına alçak sesle anlam yüklü kelimeler fısılda. Bedeninin tepkisi hoşuma gidiyor ya da seninle acelem yok. Sesinin tonu, nefesinin sıcaklığı ve boynuna dokunan tenin birleştiğinde beyninde güçlü bir kimyasal fırtına başlatacaksın. Kalp atışları hızlanacak, gözleri derinleşecek ve dudakları hafifçe aralanacak. Bu, onun kontrolü bırakmasını ve o anın büyüsüne kapılmasını sağlayacak. O anı uzat, tenini tenine hafifçe yaklaştır ama hemen dokunma. Bekleyişi bir oyun gibi sun. Bu, onu bilinçsizce teslim olmaya itecek, arzunun doruğuna taşıyacak. Şimdi ikinci noktaya geçelim. Çoğu erkeğin bildiği ama yanlış uyguladığı bir yer, iç uylukları. Burası sadece fiziksel olarak hassas değil, aynı zamanda psikolojik olarak da güçlü bir anlam taşıyor. Buraya dokunman sadece bir temas değil. Onun için cesaretini ve cinsel gerilimi yönetme yeteneğini test eden bir hareket. İç uyluklarını bedeninin kutsal kapısı gibi düşün. Ellerini yavaşça yukarı kaydırırken beyninde bir prensip devreye girer. Beklentiyi yükseltmek. Ne kadar yavaş olursan duyuları o kadar keskinleşir. Her ilerleyişin ona şu mesajı verir. Ne yaptığımı biliyorum ve nasıl yapacağımı da. Ama dikkat! Altın kural şu. Asla doğrudan hedefe yönelme. Önce bileklerinden başla, sonra bacaklarına çık, dizlerinin etrafında biraz zaman geçir ve ancak nefesi titremeye başladığında iç uyluklarına ulaş. Neden mi? Çünkü kadınlar süreci sever. Her hareket bir hikaye anlatır ve sen onun arzulandığını ama aceleyle tüketilmediğini hissettiren bir adam olmalısın. Eğer doğru yaparsan bacaklarının hafifçe aralandığını fark edeceksin. İşte bu senin davetin. Sadece ellerini değil, dudaklarını da kullan. Hafif bir öpücük, ardından nazik bir ısırık. Vücudu sana karşı hareket etmeye başlayacak. Daha fazlasını isteyecek. Ve geldik üçüncü noktaya. En hafife alınan ama en etkili olan yere. Parmak araları. Evet, doğru duydun. Eller, kadının arzularına açılan gizli bir kapıdır. Ama beklediğin gibi değil. Ellerini onunkiyle birleştir, parmaklarını hafifçe bastır. Bu, kadının bilinçaltında güvenle bağlantılı bir harekettir. Ama işin sırrı burada bitmiyor. Gözlerine odaklan, nefes alışverişini seninkine uydur. Ve sonra bileklerine yaklaş, nefesini yavaşça oraya üfle. Neden mi?
Çünkü bilekler nabzın en yoğun hissedildiği yerlerden biri. Sıcak nefesin kan dolaşımını hızlandıracak. Beyni bunu yoğun bir heyecan olarak algılayacak. Farkına bile varmadan kalbi hızlanacak. Sen hiçbir şey yapmadan vücudu kendini ele verecek. Ama dikkat, bunları yapmak kadar ne zaman duracağını bilmek de önemli. Kural basit. Her zaman en çok istediği anda geri çekil. Eğer boynuna dokunup sonra uzaklaşırsan seni arzulamasını sağlayacaksın. Eğer iç uyluklarına ulaşıp tam en tepeye gelmeden durursan seni takip etmeye başlayacak. Bu manipülasyon değil. Bu arzunun doğasını anlamaktır. Kadınların isteği boşluklardan beslenir. Sen de o boşlukları yaratmayı öğrenmelisin. Çünkü o boşluklar hayal gücünü tetikler. Seni daha çekici hale getirir. Bir kadın arzuladığı şeyi hemen elde ederse heyecanı hızla azalabilir. Ama eğer ona seni daha fazla keşfetme isteği verirsen aklından çıkmazsın. İşte o yüzden bazen en etkili dokunuş hiç yapmadığın dokunuştur. Peki ya bunları sürekli uygularsan? Haftalar geçtikçe farkı göreceksin. Mesajları daha sık gelecek, bakışları değişecek, dokunuşları daha istekli olacak. Neden mi? Çünkü sadece vücuduna değil, zihnine de dokundun. Kadınlar sadece haz peşinde değil. Onlar kendilerini anlayan birini ister. Sessizliklerini çözebilen, hareketlerinin altındaki anlamı görebilen birini. Hissettiklerini kelimelere dökmene gerek bile kalmayacak. Çünkü onun vücudu sana zaten cevap verecek. Sana olan ilgisi, varlığıyla, bakışlarıyla, teninin sıcaklığıyla kendini gösterecek. Ve en önemlisi, sen onun hayatında bir zorunluluk değil, bir bağımlılık haline geleceksin. Ama unutma. Bütün bunları mahvedecek tek bir hata var. Gereksiz konuşmak, kadınlarla anı yaşa. Sürekli beğendin mi diye sorma. Sessiz güvenin. Zaten onun cevabını verir. Boynuna dokunduğunda gözlerini kaçırmadan bak. Sessizlik senin gücün olsun. Çünkü bir kadın için kendinden emin bir adam en güçlü afrodizyaktır. Son olarak hatırla. Bir kadının zayıf noktası fiziksel bir yer değildir. Onun ruhuna, hislerine ve bilinçaltına dokunabilmek gerçek çekimin sırrıdır. Bunları nasıl bir duygu ile yaptığın önemlidir. Boynuna dokunup gözlerine bakmazsan bu boş bir temas olur. İç uyluğunu öpüp gerilimi yaratmazsan bu sadece bir öpücük olur.
Ama fiziksel ve psikolojiyi birleştirirsen asla unutamayacağı bir deneyim yaratırsın. Düşün, onun tenine değil, ruhuna yazılar yazdığını. Şimdi derin bir nefes al. Onun vücudunu keşfederken zihnini de büyülediğini unutma. Tutkuyu yönetmeyi öğren. Çünkü bu üç nokta ile sadece onun tenine değil, bilinçaltına da dokunacak ve seni aklından çıkaramaz hale getireceksin. O artık senin varlığını sadece hissetmeyecek, özleyecek, arzulayacak ve sana çekilecek.